Arkadaşlar boşaltın malzemeleri falan. Ray.
Hazır mıyız? Girdik mi arkadaşlar?
Evet, buyurun.
Say Mali sen bize.
Sayacağım. iki, bir, oyun.
Şimdi baltaya gelecek. Alacağın zaman. Elini çok kabzaya doğru yapma. Hazır mısınız?
Bir tane mi ok geliyor?
Evet.
Atma Erhan.
İki geliyormuş. Üç, iki, bir.
İki mi?
Tam gidiyorken el. Devam edin laflara.
Hasan! İyi misin?
Beyim beyim. Can vereceğiz, baş vereceğiz. Bu yoldan geri dönmeyeceğiz.
Bu alemde şer! Biz Oğuzlarda er tükenmez beyim! Gelin ula! Gelin!
Güzel.
Kestik.
Kestik. Son bir tane. Hemen bak. Ama bu planın setle bir alakası yok. Bu plan Beyt Engin için kendisinin doğum günü.
Yalnız dışarıda da biz küçük bir pastayla kutladık değil mi? İki buçuk pasta yaptı, iki buçuk beyti ver.
Ben sesimi duyuramıyorum. Helal sana! Mikrofona gerek var mı? Yok. Tamam, gayrı çekilebilirsin.
Gördün mü?
Allahu alem. Allahu alem.
Olduğumuzu, e, o anlatmanın zorluğunu anlatmaya çalışıyorum. Yani çok titiz, titiz çalıştık, ekipçe öyle. E, tabii ben çok şanslıyım, gördüğünüz gibi e, müthiş oyuncularla çalışma fırsatı buldum. E, bunun yanı sıra e, hem yönetmenimiz hem ekip arkadaşlarımız bize büyük destek oldu, oluyor da. E, biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ve e, seyirciden açıkçası güzel dönüşler duydukça bizim motivasyonumuz da yükseliyor. Ve e, bu sezonda çok sıkı bir sezon olacak, çok güzel geçecek. Heyecanla bekliyorum. Abiyle, işte ne bileyim, diğer oyuncularla da oynarken o kadar detaylarını düşünüyoruz ki herkesten bir fikir çıkıyor ve bambaşka bir sahne ortaya çıkıyor. Aslında hayalimizin çok daha üstüne çıkmış oluyoruz. Ve tabii bizi mutlu eden işte Serdar abi gibi efsane oyuncularımız da bize destek olması. Turgay abi de var.
Estağfurullah.
Yani böyle oyun, oyuncularla çalışmak çok değerli bizim için. Yani onur verici.
Benim için çok değişik bir tecrübeydi çünkü ben daha önce e, kısa süreli bir tarihi bir işte yer aldım ama böyle bir iş değildi tabii. Kariyerimin en başıydı. Normalinde e, yani bir karakteri canlandırırken aldığınız referans noktaları genelde hayatınızda e, karşılaştığınız insanlardan, iz düşümünüzden yola çıkarak ya da içinizde
Güçlü bir karakteri canlandırıyorsunuz, e, büyük bir hükümdar. Öncelikle e, bu role e, nasıl hazırlandınız, neler hissediyorsunuz böyle büyük bir hükümdar canlandırdığınız için?
Dediğiniz gibi tarihimizin en büyük hükümdarlarından biri. Yani e, bir oyuncu olarak açıkçası yani böyle büyük bir karakteri canlandırma fırsatını her zaman bulamıyorsunuz. Yani o rolün ağırlığından kalkabilmek için e, karakterin e, açıkçası çok titiz çalışmanız gerekiyor. Her şeyiniz önemli olabiliyor sahnenin içinde. Dolayısıyla ben de aslında çok iyi hazırlandım.
Şimdi benim burada olmam şu an çok tehlikeli aslında yani Mehmet'in <laughs> nasıl olduğunu.
Bugün
Jandarma yanında olmam. Beni buradan bir an önce şey yaparsın. Ya yeni sezonumuz güzel başladı. Öncelikle e, dizimizin kısa zamanda kendi dilini, kendi atmosferini, e, kendi yapısını e, oluşturmuş olması hızlı bir şekilde e, bu
Bak güzel yap bakayım bir. Güzel.
Bana gidelim, bana gidelim.
Orada fix kalabilirsin mesela.
Evet.